Arkadaşlar bugün waffle yapıyoruz. Yanımda da annem. Arkadaşlar anneciğim, anne ben karıştırayım. İlk defa bakın waffle yapacağım değil mi? Anne konuş.
Evet anneciğim.
Ay, süt.
Sütü al oradan Nisa.
Evet arkadaşlar. Anneciğim ben kendim yapacağım. Şimdi hiç kimse bana karıştırmıyor. Sütümüzü şöyle koyuyoruz.
Tamam yeter.
Ay.
Biraz çık. Ona göre bakalım.
Ver anne. Ne yapayım?
Bir dakika çekil. Ha, dur ben içeceğim.
Ver. Arkadaşlar şu
Yavaş yavaş karıştır.
video çeksene şöyle. Hamur hamur oluyor.
Biraz daha süt ekle.
Evet. Ver ben ekleyeyim.
Ben ekleyeyim sen karıştır. Ya da sen ekle ben karıştırayım.
Hayır hayır ben karıştıracağım.
Biraz daha ekle. Tamam. Karıştıralım bakalım.
Ka evet.
Nisa kahven de çıktı.
Şükrü amca onu Baber amcaya götürsene. İyice şöyle karıştırdım.
Aferin Nisa.
Şu hamurluğu gitsin ilk önce değil mi? Saçımızı da şöyle topladık kıl düşmesin diye. Gerçi topluydu değil mi?
Nisa şimdi muzla çilek çıkar dolaptan.
Anne ben muz kullanmıyorum, çilek. Anne ben keseceğim hepsini. Ay. Arkadaşlar şimdi muz çıkartıyoruz. Arkadaşlar muz bir de çileğimiz burada şimdi. Anneciğim.
Muzları da göster anneciğim.
Evet. Bakın yarım kalmış. Bence tam olur ya değil mi?
Evet hadi gel onu keselim şimdi Nisa.
Evet. Hadi gelin, çok heyecanlı. Arkadaşlar şimdi waffle böyle gösteriyorum size son halimizi. Yani annem vermedi bakın. Keskin diye. Burada da makine.
Nisa sen neredesin ondan bak.
Çalı kuşundayım. Şuna bakın.
Ver bunu burada.
Nisa benim mi bu?
Evet senin.
Tamam, teşekkürler. Eline sağlık.
Şuna mı gidiyor ya ya ya. Yere dökmüşler. Ay anne. Evet arkadaşlar şimdi döküyorum. Annem döküyor yani. Baba. Kedi alacak mı? Duruma göre kedi. Yemin et. Yuppi bak almazsan küserim ha.
Baba sana diyorum baba. Arkadaşlar baba şey e, bana pamuk gibi kedi al tamam mı?
Nisa, kedi yerine sana balık alalım mı?
Vallahi. Hayır. Baba kedi al bana.
Tamam dedi ya, bak almaz.
Tamam tamam. Yarın akşam gidiyorum ama babam Mardin'e. Anne beş dakika kaldı hadi. Şimdi bu kırmızı tuşun yeşil olmasını bekliyoruz. Yeşil olduğunda da waffle'larımız hazır olacak ve üstüne süs ekleyeceğiz. Şimdi açıyoruz arkadaşlar. Bakın tuş yeşil oldu. Orada yanmış sanki. Ama çok güzel oldu. Şimdi çikolatamızı sürüyoruz. Şimdi de yayıyoruz. Şimdi muzları yerleştiriyoruz ama hızlı olmamız lazım. Versene. Arkadaşlar şimdi sıkıyoruz.